İyi günler. Hedef Dedektör İstanbul. Yeni bir alan tarama sunuyoruz. Kronos Plus sekiz program. Gold altın, silver gümüş, diamond elmas, cave boşluk, bronz, water su, coins para, copper bakır. Bunlar dört sekiz programlı oluyor. Yazmış saati Kronos iki bin yirmi üçün yeni modeli. iki tane anteni, iki tane de telsiz anteni, iki, iki tane de e, mineral etkilenmesi diye antenleri var. Bu düğmeden açılıyor. Kullanması basit. Düğmeden açıyoruz. Burada programları var. Bastırdığı zaman enter'de giriş yapıyorsun. Bastırıyorsun. Enter giriş yapıyorsun. Buradaki programları burada çıkıp aramaya başlıyorsun. Bunlar uzayabiliyor. iki metre, dört metre, altı metre diye böyle gider. Bu şekilde. Güzel bir cihaz. Yeni son model. Şimdi size test amaçlı çalışmasını gösterelim. Bu tarafta altın var. Çukurda. Alt, altın. Gold'u ay- ayarlayalım. Ay Allah, geçtik. Şimdi bir daha bakalım. Coins programlarını altın. Enter'e basıyorsun. Giriş. Test amaçlı size gösterelim bunlar. Şimdi buradan tutuyorsunuz. Buradan tutuyorsunuz. Bu şekilde dönmesini bekliyorsunuz. Altın kısmına gösterdi. beş metre tekrardan şöyle sağa doğru gidiyorsunuz. Tekrardan makine tutuyorsunuz. Dönüp tekrardan bu tarafı gösteriyor. Buradan tutuyoruz tekrar. Dönüyor. Taramasını yapar. Taramasını yapar. Bu tarafı gösteriyor. Altın kısmına gidiyoruz tekrar. Gidiyoruz. Cihaz üstüne geldi mi bu şekilde dönmeye başlar. Bunlar test amaçlı size gösteriyoruz. Bir de bunun bu tarafına gümüş koyduk. Gümüş testini yapacağız şimdi. Gümüş testini yapacağız. Makineyi gümüşe ayarlıyoruz. Gümüş, enter, silver. Tekrar makineyi ters istikamete çevirip taramasını bu şekilde yaparız. Bu tarafı gösterdi. Tekrardan ileri gidiyoruz.
Bu tarafı gösteriyor. Tekrar tutuyoruz makineyi. Gümüş, gümüşte arıyoruz. Bu tarafı doğru gösteriyor. Üstüne geldiği zaman bu şekilde dönmesini sağlıyor. Yeni bir test amaçlı biz bunu yapıyoruz. Kronos Plus sekiz programlı olup açma kapaması buradan. dokuz volt pille çalışıyor. Antenler kolay, basit, şuradan sökülüyor. Bunlar mineralden etkilenmesin diye. Bunları posta ödemeli gönderebiliyoruz bulunduğunuz yerlere. Buradan böyle sökebiliyoruz. Kolay, basit. Ee, ödemeli. Bulunduğunuz yerde P T T ödemeli gönderebiliyoruz. Ee, en son cihazlar. Hedef Dedektör İstanbul, size teşekkür ederiz.
Güzel yurdumun güzel insanları. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere pinpointer, kaya kasalarını, kaya mezarlarını falan rahatlıkla bu cihazda üzerinden geldiği zaman objenin büyüklüğüne göre tek parada on on beş, objenin büyüklüğüne göre maksimum yirmi beş ile elli santim arasında ayrımsız bir şekilde metale duyarlı öter. Şimdi bu ürünün dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. İki modu var. Bir sesli, bir de sessiz, ışıklı. Şimdi test amaçlı saatimi tuttum. Şimdi orada altın gibi metalimiz var. Altın gümüş metalimiz var. Normal açtım. Şu şekilde. Bakın objenin büyüklüğüne göre maksimum yirmi, yirmi santimden bu üründen her türlü verim alabilirsiniz. Yani kalkıp da pahalı cihazlara o kadar para vermenize gerek yok. Hedef dedektörde bizim e, alan tarama burada nokta com sitemizden alabilirsiniz. Veyahut da P T T kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. İki sene servis garantilidir. Artı N on bir mağazamızdan da taksitle alma imkanınız var. Alan tarama burada nokta com'dan da alabilirsiniz. Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Ben Taner. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört seksen dört. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açık. Takıldığınız bir şey olursa alo diyebilirsiniz. İyi günler.